Seyran Hanım, gerçekten tek korkunuz sevdiklerinizin sizin hasta olduğunuz.
Seyran!
Bak.
Bu yüzükleri tekrar takmak için en doğru zamanı bekliyordum. Şu
Sen nasıl bir bela açtın başımıza dede. Ben senin bu açtığın belaları şimdi nasıl halledeceğim?
Ailemizin sonunu getirecek kişi bu belli oldu. Bir an önce bir plan kurmamız lazım.
Ben ölmedim daha. Ben ölmeden bu Koran soyunu devam ettirmek için tırnaklarımı kazıdım ben.
Senin ölümün benim elimden olacak Halis Ağa. Ben de Abidin Koransam ölmeden ailemin intikamını alacağım.
Yardım edin! Yardım edin ne olur çabuk! Çabuk! Seyran. Seyran. Seyran seni çok seviyorum.
Şimdi hocam. Hocam ben seni anlamayayım bak. Benim anlayacağım dilden sonra ya.
Yalı Çapkını səksəninci bölümün fraqmentında nələr olacaqdır? Öncelikle Seyran Sinan barışmasın diyenler kanalımıza abone olmağı, beğen tuşunu vurmağı unutmasınlar. Ferit Seyran'la evlenərkən Seyran'ın xəbəri Feridə gəlir və Diyarı gəlinliklə bırakıp gedəcəkdir. Diyarın ailəsi artıq Feridə Diyarı göstərməyəcəkdir və intiqamını almaq üçün doğru zamanı bekləyəcəkdir. Sinan'ın Seyran'a zarar verecek və intiqam alacaktır və Sinan intihar etmə edərkən Seyran onu kurtaracaktır. Abidin Korhan'la ailəsi böyük hesab soracaktır. Yakında Halis Ağa diziyə dahil olacaktır. Gelecek bölümlərdə bizi olduqca şaşırtacaktır və həyəcanlı, həyəcanlı olacaktır. Yalı Çapkını analiz videomuz şimdilik bu qədər. Kanalımıza abunə olmağı, bəyən tuşunu vurmağı unutmayın.